Evet, evdeki tadilatlar bitmek üzere. Talat Bey, kolay gelsin. Duymuyor şu an. Talat Bey,
<laughs> Ne yapıyorsun? <laughs>
evdeki tadilatların
Şarjı bitirdin ya.
senden ötürü.
<laughs> Matkabımın şarjı bitti.
Aha. Akşama kadar tadilat yaparsan öyle olur.
Yani baksana. Bir, bir de,
Son sehpa mı?
bir de tuttursaydık.
El salla.
Dur şunu yapayım, ondan sonra sallayayım.
Evet. Evet, eşlerimizin evde kalması bir yönden iyi oluyor. Böyle evdeki tadilat, ev yemekleri, ev süpürüyor.
<laughs> Hadi kapat hadi hadi.
Kolay gelsin.
Bak <laughs> bir tane de delik de buraya açacağım ben şimdi.
Açık o delik zaten.
<laughs>
Manyak.
Yandan bir delik açacağım.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.